Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 35. gündeyiz. Bakalım bugün nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım hatasız bir gün bekliyorum. İnşallah hatasız bir gün olur ve güzel bir şekilde başlarız arkadaşlar. Oo, yoğun geliyor. Yoğun geliyor. Bayağı valizleri şunları bunları doldurmuş arkadaşlar arkaya. Şuna bak. Arkada yer var. Arkada yer yok. Aleykümselam abicim. Dur bakayım bir UV ışığı alma. Şunu al. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Eğer halen beğeni atmadıysanız bir beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Her şey okey şimdilik. Tamam, bir sıkıntı yok. 5 valiz 3 tane sabun var sende. Hemen bir bakıyoruz. Bugün biraz daha hızlı gideceğiz arkadaşlar. Bakalım şöyle. Ön taraf arka taraf okey. Tekerler okey. Kapı okey. Burası da okey. Şuraya bakalım. Burada da bir şey göremiyorum. Valizlerde. Burada da bir şey yok. Valizlerde bir şey var mı? Burada da bir işaret yok. Geçireyim mi? Geçireyim mi? Geçiriyorum lan. Vallahi geçiriyorum ha. Şuradan Erkay'dan gelmişsin. Tamam, izin verdim hadi. Eksi yemeyiz ya. Hadi görüşürüz. Bak içeriye bile bakmadım var ya, içeride lan bir şey çıkmaz değil mi? Aman ha. Bakayım. Hadi oğlum. 280 dolar çok güzel. Thank you very much of course. Hadi bakalım ikinci araba. Sıfır hatayla gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz hızlı yapacağım. Bak tampon yerinde. Okey. Karoser de yerinde. Ah durdu, tamam güzel. Aleykümselam abicim. Ver bakayım şunu. Hemen hızlı bir şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Güzel. Sen ülkeye sokmayayım. Bakayım bu da güzel değildir. Oo, iki tane domuz. Bakayım canlı mı değil mi? Kımıldayın lan. İkiniz de kımıldayın lan. Kımıldayın. Kıçını kımıldatma. Kendin kımılda lan. Allah'ım yarabbim, tövbe estağfurullah. Dur kapat şurayı. Şuraya baktım. Bir şey var mı? Yok. Şuraya bakıyorum. Bir şey var mı? Yok. Hızlı bir şekilde bakacağım arkadaşlar. Burada da yok. Aç şurayı. Bak içeriye. Burada da bir şey yok. Kapat. Ülkeye sokmayacağım nasıl olsa arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada. Tamam. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Kilo ne? Ağırlık ne durumda? 4300. Oo, ağırlık da fazla dur. Araç tipi, araç ağırlığı burada. Tamamdır. Sana giriş vermiyorum. Devam et. Arkaya devam et. Devam et. Hadi bakalım. Bu olmasın be. Vallahi kendin yani. Kağıtları şunları bunları ayarlasaydın geçmene izin verirdim. İki tane domuz almışsın, ülkeye girmeye çalışıyorsun. Devam et. Sıradaki. Bas bana. Ha. Dur şuna bakacağım. Bir eksi geliyor mu gelmiyor mu? Şunu alayım da. Heh. Şuna bakayım bir. Güzel. 100 dolar mı? La 280 falan verseydin. Ha sen verdin değil mi bana? Dur bakayım bir. Sen hiçbir şey almamışsın. Boş. Boş geldi mi demek ki bir şey var. Dur bakayım ben bir şöyle bir UV'den bakayım. Bir UV dansı yapacağım arabanda, bekle.
Bir şey yok. Şuralara bakalım arkadaşlar. Bunun plakası niye böyle? Cık. Çok değişik bir... Plakası değişik değil mi bunun ya? Bir şey yok. İçeri de bakacağım. Kapıyı açayım da. Burada bir şey yok. Arkada... Allah Allah, plakası biraz değişik geldi. Dur bakayım bir koltuğun arkası. Sen bir çıksana bir. Bir çık da ben bir şu arabaya bakayım bir. Çık. Allah Allah. Tertemiz la. Vallahi tertemiz. Bu arabada bir şey yok arkadaşlar. Araba cillop gibi. Abicim devam et. Kapatamıyorum ki şunu kapatsam. Heh. Abicim devam et. Go go, izin verdim, hadi bakalım. Acelistan'dan geldin. Şuradan buradan tamam gir. Gir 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 gir. Hiçbir şey yok zaten bunda.
Choroszego dajna!
Öyle şu kadar aynı. Devam et abi. Kaç kiloydu araba? 1400 kilo. Yok bir şey olmaz ya. Sıradaki. Sıradaki sanki kaçacak gibi bir tip var ha. Kaçmadı. Hop 140 dolar. Aha! Senin ön tampon GG.
Adajcie.
Ha dur plakayı almadım lan dur. Şey almadım. Nüfus cüzdanı ver öyle bakma ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Zorla istettiriyorsun ha.
Akrobrota.
Dur bakayım bir. Şimdi şunu açtım. Senin bir tampon yok. Tampon eksik. Ha dur şeye bakmayı unuttum lan. Şimdi şöyle bakalım bir. Tamam bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Son kullanma tarihi. Okey her şey güzel. 14 tane varil mi getirdin sen? Yuh. Aa tekerim patlamış. Tekerler GG. Teker 1 GG. Tamam bir tane teker gitmiş. Dur bakalım şurayı açalım. Ben bu adamdan şüphelendim. Varillerde kesin bir şey var bak. Bir şey de demedi deme. Aynalar şunlar bunlar hepsi yerinde. Şu güzel. Şu gitmiş şu gitmiş. Niye bu kadar teker gitmiş? Çoğunuz da şey yazmışsınız yoruma. Teker inikse ağırlığı fazladır diye. Doğru olabilir arkadaşlar. Farlardan bir tanesi gitmiş. Şuradaki far gitmiş bakın. Burada bir şey yok. Yok yok yok. Tamam. Şurada bakıyorum.
Milionie burdu mene sidzienia.
Abicim iner misin? Burada temiz. Temiz. Burada temiz. Yukarıda temiz. Tamam. Bunda varilde kesin bir şey var. Demedi demek varil kesin dolu. İndir şunu. La al şunu. Ha. İndir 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 indir.
Akro nurmaje słolotsa.
Bütün varillere bakacağım. Kesin var bir şeyler içinde arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Allah Allah. Temiz çıktı lan. Dur dur dur. Var var var. Var. Var var var. Lan yok vallahi yok. Tüh! Boşuna yaptık. Gel lan buraya.
Was idu?
Vallahi boşuna yaptık. Bir şey yokmuş ya.
Barosko warisz.
Ağırlığa bakayım. Ağırlıkta da sıkıntı yoksa gönderiyorum arkadaşlar. Ağırlık ne durumda? Ağırlığa bakıyorum. 5060 kilo. Abicim. Nakatokadanya. Hadi devam et. Gir içeriye.
Alaraclo.
Ben çıkıyorum demiş. Tamam çık. Ne yapıyorsan yap. Devam et. Fazla durma. Ne var burada? Sahte belge, pasaport vardır. Taşıt rengi sarı olan biri var. Ve Kazakistan Cumhuriyeti'nden bir kaçak var. Devam et.
Kaçmıyorsun değil mi? Tamam. Artı 280. Üf! Gördün mü 280 geldi lan. Aleykümselam emmi. Göndersene bana bir tane pasaporto. Hadi bir bakayım şuna. Very good. Very good. Unbelievable. Şimdi iki tavuk 5 tane valiz getirmişsin emme. Şöyle bir bakacağım. Aç şurayı. Oha. Yanlış açtım dur. Tamam bir şey yok. Bugün de bayağı temizler ha. Vallahi. Tavuklar. Tamam kımıldıyorlar, bir sıkıntı yok. Şu valizlere bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım şuraya bir.
Madro eto durak.
Bak bu kızan tiplerden arkadaşlar. Dur bakayım şuraya da bakayım. Burada bir şey yok. Valizleri de alıyorum.
Madre to spravideli to gruz.
Heh. Domuz mu dedi bana? Domuz mu dedin lan? Bir şeye bakacağım, bir bekle. Vallahi bir şey yok ya. Adam küfür etmekle haklıymış. Bir şey yok arkadaşlar. Şş, şunları topla.
Ada.
Topla topla gönder şunları. Arabada da bir şey yok. Adamda da bir şey yok. Gir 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 devam et. Devam et hemşerim, devam et. Dur, ziyaret olarak gelmiş. Ama bak konşimentonun rengiyle bu renk aynı değil ama. Bak konşimentoya basıyorum. Şuna basıyorum. Eşleşme hatası var. Lan ben bunu ülkeye sokmayayım ya. Taşıt rengi, konşimento rengi. Bir şey deneyeceğim. İlk sefer deniyorum arkadaşlar. KS değil, dur. Sürücü belge rengi. Ha. Sürücü belge rengi. Dur bakayım ben. Bu pasaporttaki adama benziyor mu lan? Bu ne lan? La bu o değil. Fotoğrafta o değil. Fotoğrafta sen değilsin. Sokmuyorum. Bakalım o ne olacak arkadaşlar.
Tamala.
Neden demiş? Öyle ulan beyaz sakal. Ha, siyah boyatmış olabilir lan. Allah, büyük eksi geliyor arkadaşlar, hazır olun. Eksi bombası geliyor. Allah. Dur bakalım ne olacak. Kaçma. Heh. Baba baba. Eksi geliyor hemşerim. Bak eksi geliyor. Eksi geliyor. Vallahi doğruymuş lan. Doğru mu yaptım? Dur bakayım mı? Doğru doğru doğru. Yes! Vallahi doğruymuş. Bak fotoğrafı ben bakmayı unutuyorum. Ona ne adı nah çeker gibi. Şimdi bu sensin. Tamam, orada bir sıkıntı yok. Şuna bakıyoruz. Okey. Bizimki yoruldu. Şuna bakalım. Hepsi okey. Şimdi saman balyası 12 tane getirmişsin sen. Şimdi bunlar da uyuyor. Şunlar da uyuyor. Ticaret olarak gelmişsin. Tamam okey. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Şurayı bir açtım. Tamam bir şey yok. Şuraya baktım. Şuraya baktım. Bunu da şey yaparsak hatasız bir gün yapacağız arkadaşlar. Dur bakalım. Valla bunlarda bir şey olur mu? Saman balyasından bir şey çıkmaz ya. Saman balyasında bir şey olmaz arkadaşlar. Kiloya bakalım, ağırlık. 3900 tam 4200. Orada da bir sıkıntı yok. Abi bunda bir sıkıntı yok ya. İçeri de bakayım da ne olur ne olmaz. Aynalar yerinde, farlar yerinde, hepsi yerinde. İçeri giriyorum.
Oprzać duroba.
İnme inme inme. Lan niye iniyor? Hemen iniyorlar ya. Burada bir şey yok. Üstte. Üstte de saklıyorlar normalde.
Abi adam tertemiz ya. Vallahi tertemiz. Emme. Aracakadanya. Gir abi. Vallahi sokuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Konşimentolara hiç bakmıyorum ha, 12 tane var mı diye. O durduk yere zamanınızı almayayım orada diye. Hadi oğlum. Lan günün son adamısın. Bir artı ver bize ya. Bir artı ver. Eksi verme. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Veriyorsun o artıyı. Veriyorsun o artıyı. Geliyor o artı. Yes! Çok güzel bir gün oldu. 4600. Dur bakayım bir. Burada bir şey yok değil mi? 4687 arkadaşlar. Bir şey yapabilir miyim?
Snego.
Dur bakalım. Personel. Yok, personel geçtim. Garajda geçtim. Yollar. 5200 istiyorsun. Bunu da yapamam. Bunu yapabilirim. Burayı şey yapalım mı arkadaşlar? 5700 istiyorum buna. Üf, baya büyük oluyor ha. Evimizi yenileyemiyorum. Garaj elleme zaten. Burayı da güzel yapıyoruz arkadaşlar. Işıklanma da güzel. Işıklanma yaptım mı bakın. 9'dan akşam 9'da kapatıyoruz normalde. Ta 11'e kadar uzuyor arkadaşlar. Ta 11'e kadar yapabilir. Aslında bunu yapalım ya. He? Kapılar. Kapı çok güzel oluyor ya. Kapıyı göremiyorum ki. Kapının öbür tarafındayım. Işıktan ya biraz bekleyelim ya. Daha güzel şeyler yaparız arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Depoda bir şeyimiz var mı satabilecek? Yok hadi. İkinci güne geçiyoruz arkadaşlar. Devam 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 devam. Sanki var ya. Sanki bir çatışma gibi bir şey gelecek arkadaşlar. Gibime geliyor. Şimdi bağıracak. Bağıracak bak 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 bak. Aa bağırmadı lan. Vallahi bağırmadı. Aa bağırıyor bak bağırıyor. Ya vallahi bildim ya. Yemin ederim bildim ya. Oğlum vallahi bildim ya. Allah'ım ya Rabbim bir uyutmadınız da 45 mi? Kalan düşman 45 mi? Yavaş lan. Kaç kurşunum var? Allah kurşun da fazla yok ha. La ölmüyor bunlar. Çelek ne? Yelek mi giydi bunlar lan? Kaç kişi oldu? Oo bayağı indirdim ha orada. Adamda keskin var, keskin var. Kurşun kalmadı fazla. Kaç kişi? 36 kişi. Nasıl ölmedin la? Aldım. Oo yaklaştılar, yaklaştılar. Ha, güzel güzel güzel. Oo. Tamam kaç kişi? 29 kişi ve 200 kurşunum gibi bir şey kaldı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 26 kişi hadi. Aldık onları. Allah öleceğim. 100 kurşunum gibi bir şey kaldı arkadaşlar. Şu patlıyor mu? Patlamıyor. Abi kurşunum vallahi az kaldı.
La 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 la. 16 kişi, 16 kişi. Hadi. Hadi, fazla kurşun kalmadı. 50 kurşun gibi bir şey kaldı. Şu ne yapıyor lan orada? Öldü. Reload, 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 reload. Son şarjör arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah billah hallettim. Son 9. Allah, bomba geldi. Son 3 kurşun. Kurşun değil. Silah değiştir. Allah belanı. Tabanca, tabanca. Uzağa vurmam lazım. Şu arkasına saklanıyor. Öldü mü bu? Oğlum vuramıyorum. Kendiniz kaşındınız. Gel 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 gel. Son adamı da vurduk be. 1000 dolar alırım. 1000 dolar alırım. Vallahi 1000 dolar verdi. Woohoo! 1000 dolar. 1080 dolar. Dur bakayım, bir şey yenileyebiliriz şimdi. Bekle. Bekle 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 bekle. Ben vallahi billahi dedim, içimden dedim var ya bir çatışma gibi bir şey gelecek de. Dur bakalım diye. Dur bakalım binalar. Yolları yapabiliyoruz ha. Yolları yapayım mı? Yaptım lan. Vallahi yolları yaptım. Bu yolları çok yapmak istiyordum arkadaşlar. Sonunda yaptık ama para kaldı mı kalmadı mı onu bilmiyorum. Eksiye düşeceğiz gibime geliyor. Of, yollar %3 olmuş arkadaşlar. Ne %3'ü? Yollar 3 olmuş. %3 nereden çıktı? Dur bakayım. 10.000 istiyorlar. Dur bakayım bundan sonra ne oluyor? Üf. Son seviye arkadaşlar böyle. Abo. Şuna bakayım, şuna bakayım, yola bakayım mı? Vay. Vay. Allah'a çok güzel oldu. Yola bak. Vallahi yollar güzel oldu arkadaşlar. Bütün yolları yaptık bak. Bütün yolları. Ha, buraya kadar yapmışız. Neyse ki sıkıntı yok. Yine bayağı güzel oldu ha. Ne kadar var? 468 dolarımız var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir yatalım. Yeni bir güne geçelim. Hadi bakalım. Uykumuzu güzel alırız ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gir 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 gir. Oh, uykumuzu bayağı güzel aldık bu arada var ya. Çok güzel aldık. Hadi bakalım, yeni bir günde karşınızdayız arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet. Trafik yoğunluğu olan sokaklar demiş. Gel. Sıradaki. Kurşun kalmadı. Evet. O şu pompalıyı mı alsam? Aynen, pompalıyı alalım arkadaşlar. Kaçmaya çalışırsa pompalıyla vurmaya çalışırım arkadaşlar. Taramalı olsa iyi olurdu ya. Direkt tırırt diye kafanı. Aa, günün şeyine gitti. 262 dolarımız kalmış arkadaşlar. Bugün de sıfır hata yaparsak çok güzel olacak. Hadi bakalım. Selam aleyküm aleyküm selam. Kaçıyor mu lan? Ha aman ha. Dur şunu bir numaraya alayım bekle. Bir saniye abi. Heh, pompalıyı bir numaraya alalım. Aleyküm selam. Şimdi sana bir bakalım şöyle.
Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Abo bu ne lan, doldurmuşsun arkayı. Bak konşimento rengin aynı değil. Eşleşme hatası var. Onu ben bir sana söyleyeyim.
Veç to was zarówka Szolek.
Dur bakayım, belki bir şey çıkar bundan, bekle. Dur. Şunlara ben bir bakıyorum. Hepsini indir, hepsini indir, hepsini indir.
Madre to sprawiteli to gruz.
Heh, hepsine bakacağım. Hepsine bakacağım. Bir şey yok. O kadar mal getirmiş ki arkadaşlar. Sanki bir şey var içinde. Ulan vallahi yok. Vallahi yok. Bunda ulan tertemiz var ya, bilerek yaptılar bunu var ya. Vallahi yok. Tüh. Adam aklı çıktı. Burada da yok. Burada da yok. Şurada da yok. Burada da yok. Yok değil mi? Yok. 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 Şu motoru aç. Adam tertemiz arkadaşlar. Yükle la. Yükle oğlum, yükle la. Yükle la.
Ada.
Vallahi yükle. Hiçbir şey yokmuş.
Arosko wariszu.
Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen devam et. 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 Durma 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 durma.
Akaristańska.
Akaristan sonunda. Aynen öyle. Devam. Sıradaki. Gel abi. Dur bakayım, yeni bir şey var mı? Kaçaklar dolmuş. Artı. Bunda ne vardı lan? Sürüş belgesi rengi. Vallahi. Nüfus cüzdanı bitiş tarihi. Nüfus cüzdanı bitiş tarihine bakmayı unuttum. Konşimento'ya da bakmadık. Kendi suçum arkadaşlar.
Dobrego dajnara.
Yapacak bir şey yok. Abicim pasaporto.
Propsza rado. Wrzębło do porядка.
Çok teşekkür ettim. Tamam abicim, fazla konuşma. Şimdi şuna baktım. Tamam. Geçiş tarihi. Tamam, bunun geç tarihi. Tamam, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Oha bu ne lan? Koroser gitmiş. Dur, ben bundan şüphelenmedim değil. Koroser gitmiş. Şimdi o koroser nasıl gitti? Bugün de hiçbir şey çıkmıyor ha. Bu ne lan, herkes tertemiz ya. Aha bir tane daha konşimento gitmiş. Konşimento demiş. Koroser. Bir koroser daha yok. Aha arka tampon yok. Tampon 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 yok. Tamam. Lan mal da götürmedi bu. Sen bir insen arabadan. Bir iniyor he. Ben bir şu arabaya bakacağım. Daha demin eksi yedim. Yine eksi yemek istemiyorum. Çekil. Geçen mi? Geçiyor mu? Thank you. Bir şey yok. Bir şey yok. Abi tertemiz ya. Tertemiz. Emmi. Al emmi. Al. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Gir Acaristan'a gir. Gir hadi gir. Hiç sıkıntı yok bunda arkadaşlar.
Choroszego dajna.
Ya ne kadar kadar aynı. Hadi devam et. Sıradaki. Bir sürü arabamız var da. Dur bakalım burada. Bundan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Ben yine hani yazdım orada işte. Tamponun eksik, şu eksik, bu eksik diye. Hadi bakalım. Yavaş gel lan. Heh. Eksi. Tamam. 140, 162 dolara çıktı. Güzel. Senin ön tamponun yok. Aleykümselam emmi. Resim sana benziyor. Tamamdır. İsme baktık. Pasaport numara. Son kullanma tarihi. Nüfus cüzdan. Sıkıntı yok. Burada sıkıntı yok. Şimdi saman balyası 2 tane. Kahve çuvalı 2 tane. Ben bir şöyle yapayım da. Şurayı yazdım. Tamponun yok. Şurayı açtım. Bir şey yok.
Baktım bir şey yok. Oha bu ne? Koroser. Temiz. Temiz. Açtım. Bunlarda da bir şey yok ya. İndirmeme gerek yok arkadaşlar. Görürdüm en azından bir şey olsaydı. Burada da bir şey yok. La temiz ya. Sen bir insen emme. Bir de içeri bakıp ondan sonra göndereceğim sizi, tamam mı? Tamam mı? Bir içeri bakıp ondan sonra gönderiyorum seni de. Allah'ım yarabbim bu da temiz çıktı ya. Bu da temiz çıktı ya. Gir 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 gir. Dur bakayım bir. Belge rengi şunlar bunlar hepsi okey. Gir hadi abicim gir. Sen de gir.
Ksaja.
Hadi bakalım, teşekkür ederim. Hoşça kal. Hoşça kal. Ha, ne kadar iyi niyetli bir abimiz ya. Devam et abi. Devam et. Öbürü kaçıyor. Baba baba bak baba bak. Çok hızlı geldi, kaçacak arkadaşlar. Bak geliyor. Geliyor. Ha, tamam. 140 dolar. Çok güzel. Aleykümselam. Niye hızlı geldin lan öyle?
Io, Sarasta?
Gönder şunu. Araçta. Okey. Okey, no problem. No problem. Okey. Çuval patates çuvalı 3 tane. Deterjan 4. Valiz 2. Şimdi bu da temiz çıkarsa var ya. Vallahi bu da temiz herhalde ya. O ne? Şu an o ne lan? Ha ben de bir şey var zannettim ya. Bir şey yokmuş. Aha farın gitmiş. No far. Temiz. Temiz. Bunun mallarında bir şey var arkadaşlar. Kesin. Onlara bakacağım. Tamam bu temiz. Şu mallarını ben bir alıyor ha.
Akro nurmajes menotsas.
Abi bu kadar valiz sen yalnızsın. Niye bu kadar valiz aldın sen? Şimdi bir de arkaya bakayım şöyle. Gözetliyoruz. Bir şey yok. Üste bakalım. Bir şey yok. Ön tarafa geçtik. Abi bu ne ya? Tertemiz çıkıyor herkes ya. Vallahi bunda da bir şey yok. Emmi şunlara da bakacağım, göndereceğim sana. Vallahi bir şey yok. Bilerek mi yapıyorlar bunlar bunu? Bunda da yok. Vallahi yok. Ya adam temiz. Nereye gitti bizimki? Çöldürmeye mi gidiyor? Gel buraya.
Vasidu at Maduro.
Şunları koysun arkadaşlar. Bunu da göndereceğim. Vallahi bu da temiz. Bunda da bir şey yok. Emme. Gir. Gir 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 gir.
Alaraclo!
Ben çıkıyorum. Tamam çık git. Sıradaki son iki arabamız kaldı arkadaşlar. Ağırlığına şuna buna bakmadım ama buralar resme de bakmadım. Neyse boş ver ya. Geç. Baktım baktım. İlk aldığımda resme bakmıştım. Devam et. Tamam sen dur orada. Araç ağırlığı. Kırık camlar. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Aynalar yerinde. Hangi cam kırıktı? Ben niye görmedim camı? İnsan arabadan. Ben niye görmedim? Pasaportu ver öyle bakma. Neyse dur ben bir içeri bakacağım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. O zaman kırık camlara şunlara bunlara vereceğim. Pasaportu verir misin?
Atrycz.
Gönder pasaportu.
Protaj.
Çok teşekkür ettim. Şimdi şöyle bakalım. Şöyle. Tamam, bunlarda bir sıkıntı yok. Tamam. Şunlara bir bakalım. Sen şimdi arabaya baktım ben. Sen arabaya geçebilirsin. Gir arabaya. Geri dön arabana. Şimdi şuralara bakalım arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. Arkaya bakacağım ben. Burada da bir sıkıntı yok. Burada da bir sıkıntı yok. Önde de bir sıkıntı yok. Tamam. Mallarını indiriyorum.
Akronur masz menot czas.
Hepsini aldım arkadaşlar. Hemen gidip bakıyorum. Koş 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 koş. Hop. Temiz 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 temiz. Temiz, şu yazılardan göremiyorum var ya. Temiz mi? Temiz. Hepsi temiz ya. Çıldıracağım. Abi vallahi bugün var ya bir şey oldu ha. Niye hiç? Allah Allah. 62 dolarım var. Vallahi para kazanmam lazım. Farlar yerinde değil mi? Tamam. Tekerler, aynalar hepsi yerinde. Tamam. Buna giriş veriyorum arkadaşlar. Ağırlığa bakalım, bekle. Resimdeki o mu? O da o. 4300, 4800, tamam. 2300. Gir gir gir. Hadi sen gir. Bunda bir sıkıntı yok arada.
Atliczno.
Bu rahat yani, gözü kapalı bunu şey yapabilirim. Bak şimdi. Sen bas bakayım. Öbür arabayı çağırıyorum. Sen çıkana kadar o gelir zaten. Artımı alayım be. Ne oldu lan yine? Giriş yöntemleri. Kakaşkam'da kısıtlamalara rağmen. Bu iki arabadan artı yapmam lazım. Yoksa game over arkadaşlar. 35 gün boşa gidecek ha. Vallahi hata yapmamam lazım. Hadi oğlum. Hadi. Arkadaşlar burada bayağı bir konsantrasyonumu fırlıyorum. Bir tane buzdolabı var, tamam. İnşallah tekerlerden şuradan buradan bir şey çıkar ya. Bir şey çıkar da tutuklarım da yakalarım da şunu ya. Ne konuşuyorsun lan, bir dur.
Padro wynieć to ada selu.
He, çok doğru. Adalet. Tamam. Bunda da bir şey yok ya. Şunu indir.
Madre Emilio Astaroy.
Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Abi. Bu arabadan da bir şey çıkmadı. Eksi yiyeceğim. Eksi yiyeceğim. İnşallah buzdolabının içinden bir şey çıkar. Vallahi oradan da çıkmadı. Şşt, yükle la. Yükle.
Rasid atmadło.
Arkadaşlar. Kagaskan mıydı? Bu nereli? Erkay Krallığı'nda bir şey yok da. Lan giriş izni vereceğim. İçeri de bakayım be. Bu ışına bir içeri bakıyorum. Tamam. Yukarıda bir şey koyamıyorsun zaten. Arkada da bir şey yok. Cam, tamam. Gir gir. Gir arabana gir. Şimdi camlar, aynalar yerinde, farlar yerinde, tekerler yerinde. Arka farlar koroser değildi ya. Tampon hepsi yerinde, tamam. Kilo. Hata yememem lazım. 1500 1300 tamam. Bu bak. Buna bir şey diyemezler arkadaşlar. Bu %100 bir artıdır ya. %100 artı. Aha, iki araba geldi lan. Güzel. Devam et.
Bu kesin artı ya. Artı artı. Kaçmıyorsun değil mi? Artı. Tamam, çok güzel. 100 dolar şu an ama bir 100 dolar daha yapmam lazım çünkü benim giderlerim 198 dolardı yanlış hatırlamıyorsam.
Nego dajnara.
Şimdi. Abi Türk kardeşimiz geldi. Hadi bakalım. Burhan Işık. Bakıyoruz. Burhan abi oldu mu şimdi bu? Al işte. Giriş izni. Tamam. Valiz 3 tane. Çimento 3 tane.
Mechto was zaruptadičko?
Bak bu renk de uymuyor biliyorsun değil mi?
Elejno odkupica was.
Bak bu da uymuyor. Sürücünün belge rengi de GG. Şimdi bir de bakacağım. Bir de Allah bilir şimdi bir şey çıkacak arabadan. Ondan korkuyorum. Bir şey yok. Bir şey yok. Temiz. Temiz. Şu valizleri alalım mı? Emme bir insene.
Oba nie madre problema.
Bir bakayım mı? Ne o problema diyor bak. Baktım. Baktım. Valizleri al.
Madre rozpravitelić to gruzku.
Arkaya bakıyorum. Arkada da bir şey yok. Arkadaşlar çok titiz olmam lazım. Eksi yememem lazım arkadaşlar. Bir de şu mallara bakalım hızlı bir şekilde. Temizle temizle lan temiz. Al lan şunu.
Ada.
Al şunları gönder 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 gönder. Arkadaşlar bu da temiz çıktı. Ama bunu ülkeye sokmayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle reddediyorum. Tamam mı? Hadi görüşürüz dedim.
Nie tap.
Hadi hey tap. He. Son araba arkadaşlar. Bu lan eksi yemem ya. Bu artı. Bu garanti artı. Öbürünün camı kırılmış. Bak ön cam yok. Oha! Kaçıyordu. Oha! Kusura bakma Burhan abi. Bizimki hayvanlaştı. Üf ne vurmuşum var ya. Devam et artı. Gözün seveyim artı ver. Yes. Abi nasıl girdi bu? Nasıl girdin lan öyle? Çek. Arabayı ezdi. Ezmese var ya. O zaman dur ben. Bunda bir şey var arkadaşlar. Bu yoksa böyle yapmaz. Aha bak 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 bak. Güzel. La bu değil. Dur la 5 numara. Heh. Bakalım ne çıkacak. Eroin. Vallahi eroin çıktı. Oo. Kokainleri doldurmuşsunuz. Aa burada da var. Güzel. Var ya günümüzü kurtarıyor arkadaşlar bu. Ha şuraydı değil mi? Şuradan da bir kokainimizi alalım. Nerede? Burada. O. İki tane de buradan çıktı. İnceliyoruz. Tekerde bir şey. Şu ön tekerde var mıydı? Oo, olmaz mı? Gönder. Gelsin. Şurada yok. Burada yok. Arkada şunların içi kesin dolu. Yok. Var.
Gönder. Nasıl yeri yok lan? Aa, ben bunları hep aldım mı? Dur. Dur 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 dur. Gel buraya. Şunları boşaltmam lazım arkadaşlar. Şunlar burada dursun. Bunlara ihtiyacımız yok şimdilik. Şöyle bıçağımız bitmek üzere. Bıçak dursun. Baltayı gönder. Tamamdır. Şuradaki... La çıkamıyorum. Ha. Lan. Heh. Şuradaki malları da alalım arkadaşlar. Arkayı boşaltmam lazım. Şunu da alayım. Burada da kaldı bir tane. Heh. Şunları boşaltmam lazım. Bunlar da kesin vardır bir şey. Ya bunlar da %100 vardır ya. Burada çıkan bunların içinde de %100 çıkar arkadaşlar. Bak şimdi bak. Bak kaç tane çıkacak bak. Baba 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 baba. Allah bunda yok. Lan. Bunlara koymadınız mı? Aha. Vallahi koymamış. Ben de diyorum %100 çıkar dedim ama yan taraf yok. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hallettik. Şöyle bunu da temizlenme. Hadi bayım. Onu da temizledi. Onu da gönderdi ve günümüz bitti. 200 dolardayız arkadaşlar. Ben bir şeyler çağırayım ya. Ben bir şunları çağırayım da şunları alsınlar. Dur bayım. Ama 200 dolara mı geliyordu o? Oha. Yok yok yok. 200 dolara zaten burada adam da yok. Değil mi? Ataycı emme Ataycı. Neyse. Bir 2-3 dolardan şey yaparız ya. 2-3 dolardan bir şey olmaz arkadaşlar. Yeni bir güne geçiyoruz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir beğeniyi eksik etmezseniz çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yeni bir günle tekrardan görüşme ümidiyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Aynen eksiye düştük. Eksi 3 dolardayız arkadaşlar ama yeni günde hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Burada bayağı şimdi bir yolları yeniledik de hep ondan oldu. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. O zil de çalıyor, yeni gün, hadi bakalım.